Merhaba arkadaşlar. Şimdi size Sloodle'ın kurulumunu anlatacağım. İlk önce size Sloodle'la alakalı bir bilgi vererek başlayayım. Sloodle, Moodle öğrenme yönetim sistemi ve Second Life üç boyutlu simülasyon sisteminin birleştirilmiş halidir. Arasında bir köprü program gibi bir şey diyebiliriz. Sloodle'ı kurmak için ilk önce Moodle bir nokta dokuz veya bir nokta sekiz indirmemiz gerekiyor. Çünkü Sloodle onları destekliyor gördüğünüz gibi. Sloodle'ı download etmemiz için Downloads bölümüne giriyoruz resmi internet sitesinden. Buradan Download Sloodle Zip adlı dosyayı indiriyoruz bilgisayarımıza. Burada işimiz bitiyor. Şöyle bir dosya iniyor bilgisayarımızda. Bunu extract edip buraya çıkar diyelim. Masaüstü. Extract ettiğimizde elimizde üç tane dosya oluyor. Moodle'un üstüne bu dosyaları eklememiz gerekiyor. İlk önce Moodle'ı kurmamız gerekiyor tabi. Kurmadan önce bu dosyaları da üstüne, üstüne Moodle'ın monte etmemiz gerekiyor. Moodle'ı kurmamız için bilgisayarımızda WAMP Server veya onun gibi bir program olması gerekiyor. Veya bir internet alanımızın olması, hosting alanımızın içine Moodle'ı çıkarmamız gerekiyor. Moodle'ı buraya çıkar dediğimizde Moodle'ın mod klasörü içine Sloodle dosyasını atıyoruz indirdiğimiz. Yapıştırıyoruz. Yine mod klasörü içinde assignment ve type klasörünün içine giriyoruz. Buraya da Sloodle Object klasörünü kesip yapıştırıyoruz. Son olarak Moodle klasörümüzün içinde Backup Blocks klasörünün içine Sloodle menüyü kesip kopyalıyoruz. Kesip yapıştırıyoruz. Sonra bu modifiye edilmiş Moodle klasörümüzü alıp WAMP server'ın W W W klasörünün altına yapıştırıyoruz.
Gördüğünüz gibi yapıştırdı. Şimdi localhost'u açıp ilk önce bir veri tabanı oluşturmamız gerekiyor. Bunun için P H P MyAdmin'e giriyoruz. Localhost'tan. Databases Moodle diye bir database oluşturalım. Create dediğimizde direkt oluşturuyor zaten. Özelliklerini U T F sekiz Turkish G olarak değiştirmemiz gerekiyor. Başarılı. Evet. Gördüğünüz gibi database'imizi oluşturduk. Buradan WAMP server'dan localhost'u da giriyoruz. Buradan Moodle klasörümüzün içine girdiğimizde direkt kurulum başlıyor gördüğünüz gibi. Buradan Türkçe dil seçeneğimiz var. Next diyoruz. Gördüğünüz gibi bütün şeylerden geçti. P H P ayarlarımızdan. Şimdi Moodle dizini doğru yerde. Web adresimiz localhost Moodle. Veri dizini Moodle Data adlı bir klasör oluşturmak istiyor WAMP server'ın içinde. Tamam diyoruz. Sonraki seçeneğine tıklıyoruz. Buradan veri tabanımızı oluşturacağız. Kullanıcı root diyoruz. Şifre bölümünü boş bırakıyoruz. Çünkü database'imizin bir şifresi yoktu. Sonraki dediğimizde sürücüleri kontrol ediyor. Devam ettiğimizde dil paketi indirmek istiyor. İndirmezseniz İngilizce devam ettirdi. Sonraki diyelim. Config P H P dosyası devam. Lisans sözleşmesi. Yes dedik. Tamam. Ve database'imizi oluşturmaya başladı. Gördüğünüz üzere. Burada biraz bekliyoruz.
Her şeyi kendisi hallediyor zaten. Şimdi tek yapmanız gereken continue butonuna basmak. Profil dediğimizde buradan username'imiz admin, password'ümüz de sekiz karakter olmalı. En az bir karakter olmayan ifade, bir tane küçük harf, bir tane de büyük harf olması gerekiyor. Alttan tire, büyük A, küçük A, bir, iki, üç, dört, beş, altı olsun. First name Ali, surname Sınıf olsun. Update profile dediğimizde bazı bölümleri doldurmamızı istiyor. Türkiye seçelim. E-mail adres nokta com diyelim. Update profile dediğimizde gördüğünüz gibi sitemizin ismini istedi. .com diyelim. .com. Bu siteyi yayınlamadığımız için çok bir sorun olmaz ne yazdığımız. Yayınlayacağımız bir site olduğunda ismini düzgün girmemiz gerekiyor tabii ki. Gördüğünüz gibi hiçbir ders eklenmedi diyor bu kategoride. Yeni ders ekle dediğimizde örneğin altıncı sınıf bilgi ve teknoloji dersi olsun. Kısa adı bilgi ve tek diyelim. Kaydettiğimizde dersimizi oluşturacak. Gördüğünüz gibi dersimizi oluşturdu. Turn editing on, yani düzenlemeyi aç dediğimizde buraya Sloodle objelerimizi kurmaya başlayabiliriz. İlk önce bir controller kurmamız gerekiyor. İsterseniz buradan sonrasını sitemizde devam edelim.
Gördüğünüz gibi yayında olan guhnet nokta com sitemizden bir controller açalım. Sloodle Controller. Bu Second Life'la bizim sistem, Moodle sistemimiz arasında bir köprü oluşturacak bir modül. Bir isim vermemiz gerekiyor. Ne olsun? Yönetim paneli olsun mesela. Kaydet ve derse dön dediğimizde panelimizi oluşturdu. Burada Moodle kurulumumuz bitti. Dersi oluşturduk. Şimdi Second Life'a